Merhabalar dostlar, arkadaşlar on üç Mayıs iki bin yirmi dört on iki yirmi sekiz geç arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna pay alım satım ile ilgili bir bildirim geldi. Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Ne diyor arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman hemen diyor ki on üç Mayıs iki bin yirmi dört tane, yani bugün Aksaklı Kimya Sanayi payları ilgili olarak yüz on dokuz lira on kuruş arkadaşlar yüz yirmi lira elli T L fiyat alınan üç yüz seksen üç bin T L toplam nominal tutarı. Nominal tutar lafını görünce adet aklınıza gelsin arkadaşlar. üç yüz seksen üç bin lot almış gözüküyor. Alan kim, ona da bakacağız. Yalnız burada arkadaşlar saat on yedi elli bir itibariyle yüz on sekiz lira seksen kuruş. Yani şunu alan arkadaş ufak da olsa hafiften bir zarar etmiş gibi gözüküyor ama bu adam arkadaşlar normal bir adam değil. Emniyet Ticaret ve Sanayi A Ş İzer Lodrik Yönetim Kurulu Başkanı olarak almış arkadaşlar. Bu arkadaş uzun zamandır alıyor. Onu söyleyeyim, yani sadece bugüne ait değil. Bu adam topluyor arkadaşlar. Nedir derdi nedir bilmiyorum ama şu anda gördüğümüz kadarıyla şirketin yüzde yirmi üç nokta elli altısına sahip arkadaşlar. Pardon, yirmi üç nokta altmış sekizine sahip gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. yetmiş altı milyon altı yüz seksen üç bin lotu oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.